Silah nereye gitti? Amına koyayım, silah nereye gitti?
Önde adam bir tanesi
Yukarıdakinin evet silahı var. İçeridekinin de var.
düşürdü beni ya. İçerideki düşürdü.
Ben kaçıyorum kanka.
Seni düşüreni düşürdüm. Yok abimin peşine koşuyorum şu an. Şurada abi.
Bu adam var. Yapacak bir şey yok.
Sonuncu olduk amına koyayım ya. Ölüm kamerasını açtım. Paraşütten başladı amına koyayım.
Ben adamı işaretliyorum, tamam mı? Sen hemen solunda diye. Sen abi kapıdan <laughs> çıktı şöyle. Elleri dımdızlak sana bakıyor. <laughs> Adamı gördü, bana doğru koşmaya başladı.
Peki benim dediğimi hatırlıyor musun?
Adam var.
Hayır. <laughs> Salak dedim ki <laughs> sen işaretledin ya adam burada var diye. Ben de dedim ki adam solunda. <laughs> Yapacak bir şey yok. Vermedi.
Abi vermedi, aşağı kata indim. Adam buldu, adam buldu,
Mermisi.
Aha kanka çocuğun şeyi aldım.
beni kovalıyor. Adam beni kovalıyor.
Al şunu al, al şunu al. Mermisini ver pompalını. Pompalı mermisini ver.
Al.
Beni kovalıyor. Sus amına koyayım, sus.
Sen ben de diyorum ki sen Allah'tan onu duymamışsın.
Benim
Ben dedim ki adamın mermilerini aldım, silahı yok.
Bir kay kay, çekil kenara.
smoke çalışıyor.
Smoke atıyorum. Flash atmış olabilirim.
Bir de şu pencerede de var.
Bakayım.
Öldü.
Koşuyor.
Ben koşuyorum. Ben koşuyorum şu an.
Hayır, adam koşuyor.
Hayır hayır hayır.
Kaç kişi düştü?
2.
2 2.
Tam burada adam.
Diğerleri de arkada.
Oo, kar ananı sikeyim, yine düştüm. Ayberk, Ayberk arkadayım ya. Adamını Ayberk adam.
Öldü.
Buradan devam yardır. Bak.
Bunu.
Amına koyayım, Kar 98 aldım. Onu da mı aldınız? Elimden almışlar <laughs> piçlere bak.
Aa, adamı yanlışlıkla çipini almışım biz <laughs> çalışırken.
Silah bırakaydınız bari ya.
Hocam vallahi bizim de yok ya.
Pompa. Pompalıyla dolaşıyorum. Piçe bak, Kar 98 elimden çaldı, silah yok diyor.
Yok lan vallahi kar 98'im bende değil.
Ben de.
Vallahi biri aldı ama.
Adamlardan aldığım sadece mini. Bak sana yemin olsun.
Ben size hiçbir şey almadım ya.
Smoke silahını aldınız mı lan? Ben alacaktım tamam.
Kitlerimi attım ben oraya. Bulmak için. 30 saniyesi var.
Sen yanlış kuruyorsun ha. Ha tamam.
Lan. Birisi yemi çalmış.
Ona dikkat et diyecek.
Siz tam arkanızda, tam arkanızda, tam arkanızda.
<laughs> Öldü hepsi. Size şunu atayım hele.
Çok git.
Bende bunda çok var.
Dikkatli gideceğiz, dikkatli.
Bir tane baktım buraya, bir tane buraya bak.
Der ölmüşler.
Suya çantası var o.
Evet ben bıraktım, sen al diye.
Enes'e info daha yeni geliyor bak, sıhhiye çantası var diyor. <laughs> Da kalma.
Sağda adamlar da var da kit lazım.
Lazım diyor. Sol sol sol.
Amına koydum çocuğu seni.
Bu beni vurdu.
Ananı sikim.
Bu beni vurdu. Beni vurdu bu.
Aa, Ayberk ölmemiş. Ben Ayberk öldü sandım.
Rakibi taşıyabiliyor mu öyle? Öldü öldü. Giriyorum.
Aşağı kat attım bir de. Bekle dur, bekle dur. Gir.
Loot yapma amına koyayım.
Yok.
Loot yapma, eve basıyorum.
Burası.
Bir düştü, biri şu ağacın arkasında. Şuraya kaçtı.
Mark var mı?
Şuraya kaçtı. Şurada, şurada. Çok yakın.
Eğimde kaldı, ben göremiyorum.
Bomba attı, bomba attı. Uzaklaşın bakayım bir. Mavi mark.
Nak indirdim. Nak indirdim. Nak indirdim.
Naklandı bu. Uzaklaşıyor. Şu ağacın arkasında.
Ateş et, ateş et, ateş et, ateş et, ses yap, ses yap, ateş et.
Öldü.
Beyza attım. Beyza attım içeriye.
Tamam.
Atamadın.
Üst kata neydi atıyorum? Tamam.
Flash atıyorum. Üst kata flash attım. Girmedi.
Biri içeride. Çok yakında.
Merdivende, merdivende, merdivende.
Düştüm. Enes sana. Enes beni kaldır. Beni kaldır. Beni kaldır. Beni kaldır.
Öldüler, öldüler.
Ayberk geri gel. Ayberk. Ayberk neyse sana.
Tamam.
Ben alandayım şu an ha. Siz alanda mısınız?
Evet.
Ben değilim.
Yol yapıyorum.
Neyi de attı galiba, beklesenize.
Sola doğru koşalım. Sol, sol. Geçtik, çok güzel geçtik.
Kapat. Çekil.
Arkamız olabilir mi?
3. Öldü.
Öldü.
Öldüm abi.
Alperen çocuk ölecek kanka.
Yani refleksel olarak ön koltuktaydım. Baktım arabaya doğru gidiyoruz.
Bu arada Alperen bana laf attı.
Abi.